Tuğçe'm, güzel kızım benim. Aldılar mı seni benden? Kopardılar mı kızım seni? Böyle fotoğraflarda mı buluşacaktı gözlerimiz? Artık gitme vakti.
Alo.
Uyuyor muydun? Biraz erken ama.
Yok yok, müsaitim, söyle.
Doktorlar bugün çıkabileceğimi söylediler.
Ne? Bugün mü?
Evet, tedavim bitmiş. Kurtuluyorum artık buradan.
Öyle mi? Çok sevindim.
Erkut, beni almaya gelirsin değil mi? Alo. Alo, orada mısın?
Tamam, tamam. Gelirim yalnız. İşlerim var biraz, gecikmem merak etme. Sen bavulunu hazırla, beni bekle.
Kimle konuşuyorsun sen fısır fısır Erkut? Bu kaçıncı ya? Sen kime valizini topla diyorsun, kime gidiyorsun? Ama dur. Görürsün sen.
Telefon? Heh, burada.
Şuna bak ya, nasıl gidiyor. Utanmasa koşacak.
Hadi be kardeşim, bir taksi geçmez mi ya?
Öğreneceğim ben senin ne haltlar yediğini. Gidiyor. Uf, gitti ya. Ya bir tane taksi yok mu ya? Allah'ım ne olur bir tane taksi geçsin. Kaçırdım ya, Allah kahretsin.